Merhaba arkadaşlar. Bu ay Mikroskop'un konusu inşa etmek. İnşa etmek deyince ben bina inşa etmekten <laughs> bahsetmek istemiyorum tabii. Zaten konu edebiyat olunca bina inşa etmekten niye bahsedelim? İnşaat sektöründe <laughs> değiliz. Sesim için de kusura bakmayın çünkü <clears throat> üşüttüm ya da Covid oldum. Hangisi bilemiyorum. Onun için boğazım çok kötü. <clears throat> Ben size bu ay inşa etmek kapsamında güven inşa etmek ve güvenin getirdiği özgürlüğü inşa etmek konularına değinen 4 kitaptan bahsedeceğim. Bana göre ben o açıdan anlamlandırdım bu kitapları. Tabii farklı açılardan da anlamlandırılabilir. İlk kitabımız Hintli yazarımız Arundhati Roy. Mutlaka kendisinin Türkçe'ye çevrilmiş kitapları bulunmakta. Arundhati Roy hakkında ne diyebiliriz? Evet, Küçük Şeylerin Tanrısı <clears throat> Türkçe'de var diyebiliyorum. 1997'de Booker Prize'ı kazanmıştı. Daha sonra The Minister of Utmost Happiness, yani Maksimum Mutluluk Bakanlığı diyebilirim, diye çevirebilirim. Bu çevrildi mi bilmiyorum. Büyük ihtimalle çevrilmiştir. O da 2017'de Man Booker'ın uzun listesine girmişti. Bu kitabın ismi Azadi. Urduca'da Azadi özgürlük demek. Zaten biz de azat etmek kelimesini çok kullanıyoruz. Özgürleştirmek, serbest bırakmak. Bu kitapta Arundhati Roy farklı zamanlarda yazdığı makaleleri bir araya getirmiş. <clears throat> Şimdi neden Azadi, Urduca freedom, özgürlük anlamına geliyor dedim. Çünkü Kaşmir mücadelesi sırasında özgürlüğün sloganı Azadi olmuş ki zaten kendi dilleri. Daha sonra biliyorsunuz Hindistan Kaşmir bölgesini işgal etmişti ve hala da işgal altında aslında diyebiliriz. Bu konulara da giriyor bir makalesinde aynı zamanda Arundhati Roy. Aslında şu soruyu soruyor, sorarak başlıyor Arundhati Roy. Özgürlük için köprüyle o köprünün yıkılması arasında ne duruyor? Duran ne? Bizi özgürleştirmek için engelleyen veya bağlayan şey ne? Koronavirüs zamanında da bu kitabı büyük ihtimalle herhalde bir araya getirme fikrine kapıldı. Ondan da bahsediyor. Ve <clears throat> dilin özel ve genelde hayatımızdaki öneminden bahsediyor. Mesela bir makalesinde neden Hindistan'da İngilizce yazmak zorunda olduğu konusunu irdeliyor. Aslında Hindu dilini, Hindistan'da birçok dil var konuşulan. Belki herhalde resmi olarak kabul eden 20 civarında dil var. Büyük bir ülke, kompleks bir ülke ve birçok kültürün bir araya, kültürün ve dinin bir araya geldiği bir ülke. Böyle olunca tabii ki bu İngiliz kolonyalizminden de bahsediyor o makalelerinde. Dil, insanın, toplumların özgürleşmesi için de bir ifade biçimi, en önemli ifade biçimlerinden bir tanesi. Kendi dilini konuşamamak aslında bir nevi tutsak olmak anlamına geliyor. Peki bu tutsaklıktan kurtulmak için güveni nasıl inşa edebiliriz? Yani yüzyıllardır bunu dile getiriyor birçok insan, sanatçı, bilim adamı, bilim kadını, edebiyatçı, politikacı diyelim. Politikacılara pek güvenim yok. Bu güveni nasıl inşa edeceğiz arkadaşlar? Nasıl bir arada yaşayacağız? Nasıl özgürleşeceğiz? Ama özgür olmanın da <laughs> anlamını irdelememiz gerekiyor. Tavsiye ediyorum.
İkinci kitabımız Open Water, Açık Su. Yazarımız Caleb Azumah Nelson. Kendisi hakkında birkaç şey şuradan okuyayım size. Caleb, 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 Caleb. Caleb, British Ghanaian, yani İngiliz Gana orijinli bir yazar ve aynı zamanda fotoğrafçı. Londra'da yaşıyor. Fotoğraf bu ilk kitabı, bu arada ilk romanı daha doğrusu, öyle söyleyeyim ve bu ilk romanıyla da Costa Kitap Ödülü'nün 2021 kazananı olmuş ve birçok listeye de girmiş kendisi. Fotoğrafçılığıyla da ödül almış birisi. Ve daha çok young, <laughs> çok young, daha çok genç bir yazar. Burada da aslında Londra gibi büyük bir şehirde veya İngiltere'de siyah olarak yaşamanın güçlüklerinden bahsediyor kitap. Aynı zamanda işin içinde bir de aşk hikayesi var. Aşk hikayesine tabii bu travmalar da eklenince çok burada da söylendiği gibi Observer demiş. Tender and touching love story, beautifully told. Gerçi bu kitapların arkasında veya ilk iki sayfasında yazan çeşitli gazetelerin, edebiyat servislerinin birkaç cümleyle anlattıkları şeylere ne kadar itibar edilir <laughs> bilemiyorum ama ben bunları da sorguluyorum. Fakat <clears throat> gerçekten ben internette diğer yorumları da okudum. Çok çok iyi bir başlangıç romanı olduğu söyleniyor. Zaten dediğim gibi birçok ödüle de kısa listeye, uzun listeye girmiş ve ödülü de kazanmış. Burada iki tane genç insan Güneydoğu Londra'da bir pub'da karşılaşıyorlar. İkisi de siyahi British, İngiliz. İkisi de özel bir okula gitmek için burs kazanmış ve kendi artistik, sanatsal savaşımlarını, bireysel savaşımlarını veriyorlar. Oğlan isimleri hiç anılmıyor.
Oğlan fotoğrafçı, kız dansçı. <clears throat> Ve zaman geçtikçe birbirlerini tanıdıkça birbirlerine aşık oluyorlar. Fakat bir takım şiddet ve korku olayları neticesinde ayrı düşüyorlar. Yine dediğim gibi siyahi olmanın bir toplumda hala hala hiçbir şey <laughs> değişmeden kalıyor. Ya birçok şeyin savaşımı zamanında verilmiş, bir tek bedeller ödenerek verilmiş. Fakat tekrar geriye dönülüyor. Demek ki insan gittikçe aptallaşıyor arkadaşlar. Gittikçe ilkelleşiyor. Yani insanın gittikçe geliştiğini Darwin'in evrim teorisine girelim. Tabii o biyolojik evrimden bahsediyor ama yani pek evrilememiş <laughs> insan diye düşünüyorum. Dilimize çevrildi mi bilmiyorum. Buradan Londra'dan kalkıp Nijerya'ya gidiyoruz. Nijerya, evet arkadaşlar. Nijeryalı bir kadın yazar kendisi. Chimamanda Ngozi Adichie. İnşallah doğru okumuşumdur. Half of a Yellow Sun. Sarı güneşin yarısı, artık ne anlama gelir, mutlaka bir anlamı vardır. Fakat kitap Nijerya İç Savaşı, 60'lı yılların sonundaki Nijerya İç Savaşı'ndan bahsediyor. Nijerya İç Savaşı derken de bunun bir adı var. Bir saniye, şuradan hemen size okuyacağım. Pardon. Yazarın notunda Nijerya Biafra Savaşı 1967-70 arasında ondan esinlenmiş. Birden kal geldi. <clears throat> Ve bu savaş sırasında ki 5 kişinin hayatını, çektikleri acıları, aç kalmalarını, birinin bir kampa, mülteci kampına gitmesi ve geri dönmemesini anlatıyor. Ve en sonunda aslında kitabın en son cümlesi şu: The world was silent when we died. Öldüğümüzde dünya sessizdi.
Evet, aslında tabii 67-70 günümüzde 90'larda Ruanda'da olan, Bosna Hersek'te olan katliamları, kıyımları unutmayalım. Özellikle Ruanda ve Bosna Hersek beni çok etkilemişti. Çünkü yani benim de yaşadığım bir <laughs> zaman dilimi içerisinde <clears throat> geçiyordu ve ben o tarihlerde Almanya'da okuyordum ve yaşıyordum. Ve birçok, özellikle Bosna Hersek kıyımında birçok kişi Almanya'ya mülteci gelmişti. Benim oturduğum komplekse de gelip yerleşen olmuştu. <laughs> Yani biz orada rahat bir öğrencilik yaşarken, gerçekten rahat bir öğrencilik yaşarken insanlar topluca öldürülüp toplu mezarlara gömülüyorlardı. İnanılmaz bir şey. Sanki paralel evren, yani paralel evren, kuantum <clears throat> aynı anda <laughs> iki farklı yerde bulunan bilme hissiyatı. Bir yandan bir parçanız acı çekiyor, nasıl olur falan isyan ediyorsunuz. Bir yandan da kendi gerçekliğinizi yaşıyorsunuz artık, gerçeklik ne demezse. <clears throat> Güven inşa etmemiz, özgürlükleri de güvenle inşa etmemiz gerekiyor. Yazar hakkında bahsedeyim ben biraz. Yazar Nsukka'daki Nijerya Üniversitesi kampüsünde büyümüş. <laughs> Büyümüş. Öyle yazıyor. Grew up on the campus of the University of Nigeria diyor. Aynı zamanda Purple Hibiscus, Mor Hibiscus kitabında yazarıymış ve Commonwealth Writers ödülünü kazanmış bu kitapla. Ve aynı zamanda başka Hurston Wright Legacy Award kazanmış. Bilmiyorum onu. Half of a Yellow Sun, yani bu kitap <clears throat> Orange Prize'ı kazanmış. Şu anda Women's Prize for Fiction, yani kurgu için verilen kadın ödülü diyelim. <laughs> Kazanmış. <clears throat> Kendisi Amerika'da yaşıyor. <laughs> Amerika'da yaşıyor. Çok özür dilerim. Hasta olmama verin. Nijerya'da yaşıyor. Ve Çeşitli yazar workshoplarına çalışıyor diyelim. Dilimize çevirdim bilmiyorum. Son kitabım, bunu artık herkes ilk kitabını okumuştur herhalde. Colson Whitehead. Amerika'ya gidiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'ne. Amerika deyince hani biz Türklerde bir şey var ya, Amerika'ya gidiyoruz. Ve Amerika bayağı büyük bir kıta. Yani anlatabiliyor muyum? Kuzeyi var, güneyi var, ortası var. Pasifiği var, Atlantiği var. Kuzey Kutbu var, Güney Kutbu var. <laughs> Amerika Birleşik Devletleri başımızın belası. <laughs> Fakat çok iyi yazarlar çıkartmış. Colson Whitehead'in Nickel Boys kitabı. Yine burada Florida'ya gidiyoruz. 60'lı yıllara gidiyoruz. 60'lı yıllarda genç Elwood Curtis, Martin Luther King'in <clears throat> barış mesajları kalbinde üniversiteye hak kazanıyor. Çok iyi bir üniversiteye. Çünkü çok zeki birisi. Fakat beyaz bir insanla bir olayı oluyor. Bunun için onu cezalandırıyorlar ve Nikel Akademi'ye gönderiyorlar. Yani burada bir şekil, bir çeşit rehabilitasyon diyelim. Bu gerçek hayattan alınma bir şey. Nikel Akademi demeyelim, Florida'da bulunan bir eğitim kurumuymuş ve senelerce 111 sene oraya gelen çocukları abuse etmişler arkadaşlar. Çok kötü hem seksüel hor görmüşler, hem her türlü şiddet, kırbaçlama, öldürme, şiddet sonucu ölüm ve <clears throat> Colson da bu konuyu ele alıyor. Dediğim gibi Elwood Curtis buraya gidiyor. Fakat beyazlarla siyahilere farklı muamele yapıyorlar. Beyazlar da kötü muamele görüyor ama özellikle siyahileri bir yere ayırıyorlar. Onları ölene kadar kırbaçlıyorlar veya whatever artık. Ve Pulitzer Prize'da almış 2020'de. Zaten Colson Whitehead'in ilk kitabı olan Underground Railroad 2017'de yine Pulitzer kitabı almıştı. Acaba demans mı oluyorum? Pulitzer. <laughs> Ve filmi de yapılmıştı Underground Railroad'un.
Ki o da bayağı <clears throat> Underground Railroad deyince o da o zamanın en ünlü, nasıl söyleyeyim, resistant asosyasyonu mu diyeyim, grubu mu diyeyim, öyle bir şey. Ama İngilizce, Türkçe bir şey oldu ama artık bugün beni böyle anlayın. Yani bir çete, Underground Railroad çete ama kurtuluş mücadelesi veren bir çete, siyahların verdiği özgürlük mücadelesi ve yer altına kurdukları tren yoluyla insanları kurtarmalarını anlatıyor. Neyse, çok spoiler verdim ama konumuz asıl Nickel Boy. Bu da çok iyi bir kitap arkadaşlar. Bu Fransızcası, bende İngilizcesi de var. Ben İngilizcesinden okudum. Dilimize çevrildi mi hiçbir fikrim yok. Çevrilmiş olmasını umuyorum. Çünkü bu yazar gerçekten çok iyi bir yazar. 69 New York doğumlu. Aynı yaştayız. Resmini de göstereyim. Colson. Aslında 7 romanı varmış. Ama Underground Railroad'da böyle bir bayağı ünlü oldu. Öyle söyleyeyim, adı çıktı. Ve yine güven inşa etmemiz lazım. Ama bence arkadaşlar naif bir düşünce bu. Yine de hani Pandora'nın kutusu açıldı ve umut da etrafa saçıldı. Kötü şeylerin yanında. O nedenle biz naif olmaya devam edelim. Umut edelim. Dünyada önce kendi içimizde, sonra kendi evimizde, kendi ailemizde, kendi ülkemizde, sonra bütün dünyada. Çünkü böyle ancak bir suya düşen taşın yarattığı dalga efektini yaratabiliriz. Vazgeçmiyoruz. Güven inşa etmekten ve özgürlükleri inşa etmekten vazgeçmiyoruz. Kendinize iyi bakın. Sıcaklarla iyi mücadeleler.